Merhaba arkadaşlar, Burçlar Tarot ve Astroloji kanalına hoş geldiniz. Öncelikle kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, bir sonraki videolar için bildirimleri açmayı, açıklamalar kısmında bulunan Instagram hesabını takip etmeyi unutmayın. Ben Instagram üzerinden de burçlar, tarot ve astrolojiye yönelik yorumlar yapıyorum arkadaşlar. Ee, şimdi bugün e, karşı tarafın e, sizinle ilgili planları, ileriye dönük planları var mı? Buna bakacağız arkadaşlar. Bu noktada şuna değinmek istiyorum. Ben anketlerde size soruyorum arkadaşlar. E, kariyer, aşk, işte e, enerji çalışmaları. E, çoğaltabiliriz tabii bunu. E, bu şekilde sizlere aktarmaya çalışıyorum ve bir sürü seçenek bitene kadar bir sürü seçenek sunuyorum. Siz içinizden bunları seçiyorsunuz arkadaşlar. Burada belirtmek istediğim, kanalımın tanıtımında da mevcut olan, her zaman da söylediğim şudur ki, ben siz ne istiyorsanız onu yapıyorum arkadaşlar. Ben sadece size soruyorum. Ona göre de açılım yapıyorum. Burada şunu da belirtmek isterim. Ex partnermiş, ilişki açılımıymış, oymuş buymuş, değil mi? Bunları yaparken sadece benim videom değil, diğer videolarda da bu durumu çok fazla içselleştirmemenizi sizden rica ediyorum. Çünkü şimdi ileriye dönük zamanlardaki e, tarot açılımlarında bunları tahmin ve tavsiye niteliğinde kabul etmelisiniz. Böyle kabul etmek zorundayız. Bunları çok fazla içselleştirdiğimiz zaman e, tehlikeli olabilir. Hiçbir din bize bunu veremez arkadaşlar. O yüzden e, hemen bunu eklemek istedim. Aynı zamanda da e, ben şimdi burada anketlerde size e, tabii ki soruyorum. Ancak e, en öne hangisini alayım diye aslında soruyorum. Ya kariyeri de yapacağım yani, ya da işte ne bileyim enerji çalışmaları, bunları da yapacağım zaten. Sadece e, oraya mesela dört tane beş tane seçenek koyduysam onları e, önce hangisini yapayım gibi. Bu şekilde kendimi planladım. Bununla ilgili olarak tavsiyeniz de varsa tabii ki söyleyebilirsiniz. Ee, ama bu konuda lütfen bana bir şey demeyin. Çünkü ben çoğunluk ne isterse onu yapıyorum. Kanalın başından beri bu böyleydi ve böyle olmaya da devam edecek arkadaşlar. Ee, çoğunluğa göre gidiyorum. Evet, bunu da belirtmek istedim size. Dediğim gibi bununla ilgili tavsiyeniz varsa aşağıya yazabilirsiniz. <clears throat> Şimdi <clears throat> öncelikle planlara bakıyoruz. Bundan sonra da yüksek ihtimal kariyer e, videosu gelir. Tam emin değilim ama yüksek ihtimal o gelir arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Ya da enerji çalışması gelir. Evet. Sizinle ilgili planları ne? Tek bir açılım olacak arkadaşlar. Tabii ki bunun altına yazabilirsiniz. Burç burç da yapın, deste deste de yapın diye. Ona göre yapacağım arkadaşlar.
Ama hemen değil, bunu da belirtmek istiyorum. Çünkü üst üste aynı video olur. Bu arada sizinle ilgili planları, ileriye dönük planları nelerdir, var mı, böyle bir düşüncesi var mı gibi e, bu duruma bakarken arkadaşlar lütfen bunu yanlış anlamayın, evliliğe bakmıyorum. Ben normal şartlarda da evliliğe bakmıyorum, uygun bulmuyorum. Sadece böyle bir düşüncesi var mı, buna bakacağız. Evet. O zaman kartlarımızı seçelim. Karşı tarafın sizinle ilgili ileriye dönük planları var mı? Evet. Şimdi bunları seçtik ama tabii ki kartları açarken de <clears throat> tekrardan kart seçeceğiz. Evet arkadaşlar, geçmişle bağlantılı olarak aralar, aranıza bir çevre etkeni girmiş olabilir. Üçüncü şahıslar da girmiş olabilir. Ya da böyle bir aileler çok fazla bu ilişkiye, e, mevcut ilişkiye böyle birazcık karışıyor olabilir. Eğer aileleriniz birbirinizi tanıyorsa tabii ki. Şu an gayet mutlu görünüyorsunuz. Hem maddi hem manevi anlamda e, mutlu görünüyorsunuz arkadaşlar. Karşı tarafta özellikle e, sizi çok anaç bir yapıda olarak görüyor olabilir. Bu durumda e, şu an için öyle bir düşüncesi var gibi. İlerleyen zamanlarda ben karşımdaki insanla bir E, ileriye dönük bir plan yapabilirim gibi düşüncesi olabilir. Ancak bu ilerleyen zamanlarda, şu an öyle bir düşüncesi var ama ilerleyen zamanlarda sanki ilişkiye bir problem girecekmiş gibi görünüyor. Eğer bir problem girmese bile bu insan hayal kırıklığına, bir kalp kırgınlığına uğrayacakmış gibi görünüyor. Bunun sonucunda da bu düşüncesi tamamen kırılıyor olarak görünüyor. Tabii ki bir araya gelmek isteyen arkadaşlarım için, yani böyle bir kafasında da karşı tarafın kafasında da bulunması gerekiyor böyle bir durum. Aynı zamanda sizin de düşünme, düşünmeniz gerekiyor. Çünkü her iki tarafta zaten düşünmezse böyle bir durum olmaz ama karşı taraf şu an düşünüyor olarak görünüyor. E, ileriye dönük e, bir plan içerisine e, girmiş gibi görünüyor şu an için. Fakat e, tabii ki şu anki düşüncesinde, mevcut düşüncesinde bu var. Ancak ilerleyen zamanlarda bu durum hem sorumluluklara bağlı olarak hem de bir hayal kırıklığı sanki uğrayacak bu insan gibi böyle bir durum olarak değişkenlik gösterebilecekmiş gibi görünüyor. Aynen arkadaşlar, burada bir yorgunluk ifadesi, böyle birazcık daha hissiyata yönelme, belki bir şeylerin arayışına arayışı içerisine girecek olabilir bu kişi. O yüzden sizinle ilgili bu ileriye dönük planında maalesef ki sorunlar yaşanabilir. Evet arkadaşlar, burada bir tartışma da var. E, açıkçası ben burada E, şunu söylemek istiyorum. Bakın burada bir tane de bir kendi geldi. Şimdi arkadaşlar e, evet kişinin düşüncesinde bu mevcut. Ancak ilerleyen zamanlarda değişkenlik gösteriyor. Kesinlikle değişkenlik gösteriyor bu arada. Ee, bu insan bir şeylerin arayışı içerisine giriyor, bir iç çatışmaya giriyor, böyle kavga, tartışma. Tabii ki olumsuz şeyler söylemek istemiyorum ama çıkan kartlar bu şekilde olduğu için mecburiyetten söylüyorum arkadaşlar. Burada yanlış algı oluşmasın lütfen. Ee, İç, iç çatışma var arkadaşlar burada ve aynı zamanda da evet bir kart düştü. Biraz bekleteceğim, almam lazım onu. Ee, bununla alakalı olarak da yine çıkan kartınız, bir saniye arkadaşlar çok pardon. Çıkan kartınız bir içsel çatışma. Ee, şimdi kartın anlamı şudur. Bunu her videoda söylüyorum. Şimdi yeni denk gelen arkadaşlarım olabilir. Onlar için de aktarmak istiyorum. Sevgili arkadaşlarım, şu karttan sonra bir kart daha gelmesi daha doğru olur. Eğer gelmezse bu tek kartlık bu şekilde e, açılımda ya da herhangi bir açılımda da hiç fark etmez. Yorum yarım kalır. Yani sonuca bağlanamaz. E, o yüzden devamında bir kart daha gelmesi lazım ki e, sonuca varabilmek için. Burada resmedilen şey, sen bir iç çatışmaya girmişsin. Acaba bu iç çatışmadan e, yenik mi düşeceksin yoksa bu iç çatışmayı kazanacak mısın der kart. O yüzden e, peşinden de bir kart gelmesi lazım ki bu durumu anlayabilelim diye. Şimdi arkadaşlar burada <clears throat> karşı tarafın ben birazcık da depresyona da girebilecek olacağını görebiliyorum. Yani ilerleyen zamanlarda arkadaşlar, şu an için değil, ilerleyen zamanlarda. Şu an bunu size yansıtmıyor da olabilir. Hatta tabii ki bazılarınız için değişkenlik göstermekle birlikte yansıtanlar da olabilir. Bu insan ileri dönük zamanlarda sineye çekilecekmiş, köşesine çekilecekmiş gibi görünüyor. Ve artık böyle bir plan içerisine girecek gibi görünmüyor. Dediğim gibi şu an için öyle bir düşüncesi var ama ilerleyen zamanlarda böyle bir düşüncesi olacak gibi durmuyor arkadaşlarım. Bir ayrılık da yaşayacak olabilirsiniz bununla ilgili. Eğer böyle bir kopukluk da olmazsa tabii ki, keşke olmasın da e, olursa bu şekilde, olmazsa da belki bu insan böyle birazcık sorumlulukları artabilir, hayal kırıklığına uğrayabilir. Bir kart... E, e, bir tartışma da var burada aynı zamanda. Bununla ilgili bu şekilde söyleyebilirim arkadaşlar. Şu an için öyle bir düşüncesi var ancak ilerleyen düşün, e, ilerleyen zamanlarda e, öyle bir düşüncesi görünmüyor arkadaşlarım. Sizler de gördüğünüz kartları. Herkes için tutarlı olmak zorunda değil. Genel okuma çünkü. Şimdi burada bir de melek kartlarımızdan destek alalım. İlişkiyle alakalı tavsiye alalım.
Ne yapmamız gerekir acaba? Ne söyleyebilir bize melek, melek kartları? Karıştırayım arkadaşlar kartlarımı. Size niyet ediyorum. Bu ilişkiyle alakalı olarak. Arkadaşlar dışarıdan bir ses geliyor. Umarım o ses size gelmez. Ee, İnşallah gelmiyordur. Rahatsız olmuyorsunuzdur. <clears throat> Ama bayağı da çıkıyor şu an yani. Evet, üç tane seçeceğim bununla ilgili. Evet. Yalnızca sevgiyi gör, mükemmel zamanlama, kalp çakrası. Şimdi arkadaşlar okuyacağım size bunları. Görünürdeki yanlışların, hataların ve yanlış anlamaların ötesine bak ve her insanın içinde kendin dahil yalnız sevgiyi gör. Her durumun altında yatan sevgiye kararlı bir şekilde odaklanman, akla, hayale gelmeyecek şekillerde şifa getirir. Bakın burası çok önemli. Her durumun altında yatan sevgiye kararlı bir şekilde odaklanman, akla hayale gelmeyecek şekilde şifa getirir. Arkadaşlar belki bazılarınız arasında e, bu durumu e, bu durumda kararsız olanlarınız da olabilir. Bununla alakalı olarak aslında birazcık sevginizde netlik istiyor olabilirsiniz. Yani aşkta netlik istiyor olabilirsiniz. Bununla ilgili olarak kendinizden de belki emin olamayabilirsiniz. Yani böyle bir düşünceye girmiş olanlarınız da olabilir. E, tabii ki bunu aktarmaya çalışıyoruz ama e, bu durumu aslında kabullenirseniz ve artık bu arayışlarınız varsa içinizde, bu arayışlarınızda netlik kazanabilirseniz bu sizin için hayırlı olabilir. Yani söylemek istediğim şu: ileri ise ileri, geri ise geri. Yani artık bir orta yolunu e, bu durumu bulmanız gerektiğini de söyleyebilirim arkadaşlar. Mükemmel zamanlama çıktı sizin için. Şu anda esinlenmelerine göre hareket etmenin tam zamanı. Kapılar açık, sen yanında bizimle birlikte o kapılardan geçiyorsun. Erteleme veya ağırdan alma. Çünkü başarılı olman için gereken bileşenlerin hepsi olgunlaşmış durumda. Her şey ve herkes senin tarafında, senin olumlu sonucunu destekliyor. Şimdi burada da yine aynı şekilde arkadaşlarım, ee, Bazılarınız için de eğer bu durumu kabullenirseniz, bu sevgide kalma isteğini ve o sevginin aslında ne olduğunu, e, aşk mı, hoşlantı mı, başka bir şey mi, yani bunun ne olduğunu artık bilirseniz e, bu zamanlamanızın mükemmel olabileceğini de söyleyebilirim arkadaşlarım. Kalp çakrası çıktı sizin için. Sevgi maddenin özüdür. Kalbin fiziksel varlığının içinde en çok sevgiye uyum sağlamış merkezdir. Biz mükemmel koruma ve rehberlik, rehberlikle hazır ettiğimiz, hazır beklediğimiz için açık yüreklilikle sevmek ve sevilmek senin için güvenlidir. Bakın burada hep sevgi çıktı arkadaşlar. Sevgi, sevgi. Bence e, evet siz bu insana ya çok fazla aşıksınız ya da o sevgiyi, sevginin ne olduğunu hala daha çözememiş olanlarınız da olabilir. Bununla alakalı olarak kendinize artık eğer hala çözemeyenleriniz varsa bu durumu bir şekilde netleştirip o mükemmel zamanlamayı yakalamanız, eğer netleşen, netleşti, netleştirenleriniz de varsa arkadaşlar, burada da e, durumla ilgili olarak bu durumun aslında sizin için de güvenli olabileceği e, ve şunu da söylemek istiyorum. Bu noktada e, eğer üzerinizde kötü enerjileriniz varsa bunu bir şekilde atmanızda faydanın e, daha da artabileceğini söyleyebilirim arkadaşlar. Bununla ilgili de bu şekilde açılımımızı yaptıktan sonra bir sonraki açılımımız yüksek ihtimal kariyer açılımı olacak arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.